Juliette Binoche, Üç Renk, Mavi. Julie, besteci olan kocasını ve kızını bir kaza sonucu kaybettikten sonra intihara yeltenecek kadar hayata küser. Nihayet kocasının yarım kalan bir bestesini tamamlamaya karar verir ve yaşama tutunmak için çabalar. Krzysztof Kieślowski'nin ünlü üçlemesinin ilk filmi olan listemizin 6. sırasındaki Üç Renk Mavi'de oyunculuğuyla adından söz ettiren Juliette Binoche, Venedik Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne uzanır. Leonardo DiCaprio, Zindan Adası. Sinemanın en başarılı ağlama sahneleri listemizde 5 numara, yönetmenliğini Martin Scorsese'nin üstlendiği Zindan Adası filmindeki performansıyla Leonardo DiCaprio.
Please, God!
Dennis Lehaine'in aynı isimli romanından uyarlanan filmde, ortadan kaybolan bir akıl hastasını araştırmak için hastanenin bulunduğu adaya giden dedektiflerin hikayesi gerilimli şekilde işlenir. Teddy Daniels karakterine hayat veren Leonardo DiCaprio ise filmde yürek burkan bir ağlama performansı sergiler. Marion Cotillard, Kaldırım Serçesi. Ünlü Fransız şarkıcı Edith Piaf'ın hayatına odaklanan Kaldırım Serçesi, sanatçının sahne ışıkları altındaki başarılı yönünü olduğu kadar hüzünlerini ve hayal kırıklıklarını da resmeder. Başroldeki Marion Cotillard'ın etkileyici performansıyla Oscar, Altın Küre ve BAFTA ödüllerini kazandığı 2007 yapımı film listemizde 4. sırada. Will Smith, Umudunu Kaybetme. Başrollerini Will Smith ve oğlu Jaden Smith'in paylaştığı 2006 yapımı Umudunu Kaybetme listemizin 3 numarasında. Chris, iyi bir eş ve baba olsa da maddi açıdan her şey ters gidince karısı tarafından terk edilir. Ev sahibi de evden atınca oğluyla beraber sokaklarda yaşamaya başlarlar. Artık sahip olduğu tek şey oğluna duyduğu sevgidir. Chris karakterine hayat veren Will Smith, filmde izleyenleri duygulandıran bir performans sergiler.
Zain Al Rafeea, Kefernahum. Lübnanlı bir çocuk olan Zain'in Beyrut sokaklarındaki mücadelesi ve haksızlığa karşı dik duruşunun anlatıldığı Kefernahum, Cannes Film Festivali'ndeki prömiyerinden sonra onlarca festival dolaşıp gişe rekorları kıran bir yapım.
ما تاكل هم ولا يونس، أنا بحبه، ححطه عند عيلة، وأنت جمال حتطلع معه يزبطوا لك وضعك.
Filmin 14 yaşındaki çocuk yıldızı Zain Al Rafeea ise oyunculuğuyla hem seyirciden hem de eleştirmenlerden alkış alır. Nadine Labaki imzalı 2018 yapımı Kefernahum listemizin ikinci sırasında. Brad Pitt, 7. Sinemanın en başarılı ağlama sahneleri listemizde bir numara 7 filmindeki performansıyla Brad Pitt. Çaylak dedektif David ve yaşlı kurt William'ı bir araya getiren gizemli seri cinayetlerdir. Kimliği belirsiz katil, kurbanlarını 7 ölümcül günahı işleyenler arasından seçer. Nihayet katil beklenmedik bir şekilde teslim olur ve dedektiflere onları son kurbana götürmeyi teklif eder.
Kill him. He will win.
Gittikleri ıssız arazide genç dedektifi hayatının en kötü sürprizi beklemektedir.
Oh, God! Oh, God!
David rolünü canlandıran Brad Pitt, son sahnedeki oyunculuğuyla izleyenlerin gözlerini yaşartmayı başarır.